Merhabalar. Ee, Hazine Maliye Bakanı tanıyor musunuz Mehmet Şimşek'i? Vergileri tabana yayacağız dedi. Yani asgari ücretli de as, e, ne derler emekli de bundan sonra daha fazla vergi ödeyecek anlamına geliyor. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi milletin hali pek yaman. Çünkü artık bu asgari ücret de olsa hiç geçinemiyoruz. Gitgide de daha da kötüye gidiyoruz böyle. Ee, ne kiralar arttı. Her şey yarı fiyatından fazlasını arttı ya. Alamıyoruz biz. Yani bu nereye kadar gidecek? Ben buradan hani Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a da sesleniyorum. Yani nereye kadar gidecek sonumuz? Alamayanlarımız var, bu, bu kadar fakir insanlarımız var. Bir peçete olmuş yüz altmış lira. Ne demek yani? Bunu alamıyoruz. E, elma alamıyoruz, kıyma alamıyoruz, bir şey alamıyoruz. Artık eskisi gibi yiyemiyoruz hiçbir şey. Halimiz pek yaman yani. Bunları indirmesi lazım bu enflasyonunu. Türk parasını da kalkındırması lazım. Biz dolarla çalışmıyoruz. Biz dolarla da para almıyoruz.
Çalışıyor musun abla sen?
Yok, emekliyim ben. Ama yedi...
Ne kadar? E, elli milyon alıyor mu emekli maaşı?
Ay sorma. Yedi buçuk milyar alıyoruz.
O bozdur bozdur harca.
Sormayın. Beş milyar kira. Gerisi ne? E gidiyorsun.
Eşiniz çalışıyor mu?
Bekarım. Ev temizliğine gidiyorsun yapabileceğin kadar. Nereye kadar? Yani bu milletin hali pek yaman. O yüzden devletimize sesleniyorum. Bıraksın.
Devlet değil, iktidar.
İktidarımıza sesleniyorum. Yani bu nereye kadar gidecek? Bu enflasyonu durdursun. Ne kıyma alabiliyoruz ne pazara yiyecek paramız olmuyor. Eskiden yüz lira iki yüz lira pazarlık yapardık. Şimdi beş yüz lira geçti pazarlık. Peynirin kilosu farklı.
Neden böyle oldu peki abla? Seçimden sonra böyle bir zam yağmuru adeta.
Ay sormayın. Bu pandemi bir çıktı. Pandemiyi hemen şey haber e, nasıl diyeyim?
Abla pandemi bizim iyi günlerimizmiş. Neden? Seçimden sonra görüyorsun dört beş aydan beri.
Ha, ama pandemi bir geçti. Pandemiden sonra böyle oldu. İnsanlar artık iki katı arttırdı. Yani bu kadar olmaz ya. Ne diyeyim ya? Allah sonumuzu hayır etsin. Devletimizden şunu da söylüyorum sahi.
Gene devlet dedim. İktidar.
Tayyip Erdoğan Başkanımız sesleniyorum. Ben engelli vatandaşım. yüzde yetmiş iki raporum var. Ee, bu rapor geçmiyor diye. Engelli araba almak istiyorum. Onu da alamıyorum. Bu raporla yüzde yetmiş olanlara lütfen raporu engeli varsa <coughs> araba alsın. Araba alamıyorum ya. Acil bir hastanelik oluyorum. Araba bulamıyorum. Taksi parasına taksi parası veremiyorsun. O yüzden pahalı tabii.
Neden? Pahalı olduğu için. Peki abla geçtiğimiz seçimde kime oy verdiniz?
Ee, <laughs> Tayyip Erdoğan'a verdim.
Pişman mısın?
Pişman değilim. Yani sonuçta doğru dürüst insan da yok başkanımıza çıkacak.
Muhalefete de güvenmiyorsun.
Aynen. O yüzden yukarı çıkacak insan da olmadığı için zor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yeni yılda bir takım vergilerle karşılaşabilir Türk halkı.
Evet.
Özellikle asgari ücretle ve emekli maaşıyla geçinenler. Nasıl, neler düşünüyorsun?
Abi valla vergiler bizim için önemli. Türkiye için önemli vergi. Ama çok fazla alınıyor. Yani abi nasıl bizim için önemli değil?
Vergi neden bizim için önemli kardeş?
Yol yapılıyor, köprü yapılıyor. Ama bunlar sorun şuradaki abi, yapılan vergilerle yapılıyor yani.
bire yapılıyorsa üç gösteriliyor. O sıkıntılı. Ama vergi olması gerekiyor yani Türkiye'nin geçinmesi için.
Gidişatı nasıl görüyorsun kardeş?
Abi hiç iyi görmüyorum. <laughs> Allah hepimizin yardımcısı olsun abi.
O zaman vergiler e, gidişatla alakalı olduğu için doğru düzgün bir şey yapılmıyor demek.
Ama abi o olmazsa da olur mu?
Yani yansımıyor vatandaşa, onu demek istiyorum.
Peki sence vergi olmazsa olur mu?
Hayır, ben onu söylemek istemedim yani.
Yok, vergi olmasın demedi. Vergi
Verginin
Ve, e, tabana
tabana yayılıyor dedi.
verginin
yayılması
Tabana yayılmak ne demek?
verginin hakkını vermiyorlar, doğru. Alıyorlar vergiyi.
yani gidi, gidi, e, vergi vergi meselesi ne kardeşim?
Onu onu diyor sanırım.
Vergi şu. Yani on bir bin dört yüz lira eme, e, asgari ücret alan bir vatandaştan sen vergi alırsan ne olur?
Evet.
Geçinemez. Geçinemediği zaman ne olur? Alışveriş yapamaz. Alışveriş yapamadığı zaman ne olur? Esnaf para kazanamaz.
Kötü yola kötü yola düşer.
Esnaf para kazanamadığı zaman ne olur? Vergisini veremez. Hepsi birbirine bağlı. Sen mutlu olacaksın, cebinde para olacak ki alışveriş yapabilesin. Böyle bir ilişkilendirme söz konusu. Yani senin sen zenginsen vergini vereceksin, fakirden vergi almayacak vatan, yani şu anki mevcut iktidar. Gidişatı nasıl görüyorsun? Öyle sorayım sana.
Abi vallahi gidişat batıyoruz yani.
Batıyoruz, yapacak bir şey yok. <laughs> Batıyoruz.
<laughs> Harbi söylüyorum.
Neden batıyoruz?
Neye batıyoruz?
Şu anki durumumuzu bir bilsen neler yaşadığımızı.
Ekonomiye baksana abi, görmüyor musun?
<laughs> Abi teşekkür
Halimize bak. Batıştan.
Öğrenci misiniz?
Yok abi, biz takılıyoruz öyle kafamıza göre ya. <laughs> Eyvallah.
Tamam, dur. Ekonomist var, Ozan Bingöl. Bu da özel tüketim vergisilerinde yeni yılda artış olacağını, yüzde yirmi beşin üzerinde artış olacağını söylüyor.
Yani yani zenginden almayacak, fakirden mi alacak? Bunu mu demek istedim? Ben emekliyim yani. Sen bu E Y T'den emekli oldum. Daha doğrusu rahatsızlıkla çalışamadım beş yıldır. E Y T'den emekli oldum. Yani yalan yok. Ben kendim bildim bileli. Hani ister kınsa ben AK Partiliyim bak. Ama hele şu son beş senedir anamızı ağlattı. Ben, ben kendim bildim bileli. Benim sülalem C H P'lidir. Ama ben AK Partiliydim. Ama gerçekten son zamanlarda hep garibana, hep garibana, hep garibana. Ya bir de zenginden anla Allah için ya. Yani tamam, şimdi sen benden yedi buçuk veriyorsun. Allah'tan ev yarım yamalak bir ev aldım. Yani o da yani tazminat aldım, mazminat aldım da yarım yamalak bir ev aldım. Yani ben yine diyorum şimdi hataları çok. Ama şu da var ki yani, yani ben yaşadığımı derim. Mesela ben doksan altıda operasyon bölgesinde askerdim. Hani tankın bir aleti bozuldu. İnanın üç ay tank orada bekledi. Bomba attık teröriste. Bomba patlamadı. Gözümle termalciydim. Bomba düştü, patlamadı. Yani çünkü Alman malları kullanıyor. Yani bazı konularda yapıyor ama hep gariban yüklenmesi sorun. Yani garibana sen niye yükle? Sen almışsın alacağını. Yani benim oğlan mesela boşta çalışıyor. Baba diyor altı aydan sonra diyor maaşı düşüyor. Yani altı aya kadar iyi, altı aydan vergi mi yükseliyor? Ben anlamıyorum da çocuk anlamıyor. Ben de inanmıyorum. Çünkü öyle bir şey olmaz diyorum. Çünkü ben biraz geri kafalıyım. Ya diyorum çünkü ben çalıştım. Birinci ay ne alıyorsam on ikinci ayda onu alıyordum. Ama çocuk öyle değil mi? Baba diyor birinci ayla altıncı, on ikinci ay aldığım arada çok fark var diyor. Vergi yükseliyor diyor. Yani garibandan al al da nereye kadar?
Mesela kardeş son beş senede iş kötü dedin ya. Son beş aydan beri gelen bu zam yağmurunu nasıl değerlendiriyorsun?
Onu ise onu onu işte şimdi girdim şuraya.
Ha, he, girdim şimdi hanımı da bekliyorum.
Markete mi?
Ayıptır söylemesi çocuk yani şeyden şey almış, şunu almış da. Bununla şey yedi yüz, yedi yüz yetmiş lira var.
Kart.
He kart o da he, boş veriyor yani Allah razı olsun.
Gıda kartı. Evet.
Çocuk orada çalıştığı için. Şimdi girdim yedi yüz yetmiş lira bir tane ayıptır söylemesi kağıt alacağım yani malum kağıt. Bir, he, he, diyeyim bir de vallahi iki yüz otuz, üç yüz en
Tuvalet kağıdı. Kaç para olmuş kardeş? Mesela beş ay önce kaç paraydı?
ya yüz elli ne yüz, yüz yirmi, yüz elli almayan dövüyorlardı.
Evet.
Şimdi e, Tursil'e baktım üç yüz. Ha biraz ha, üç yüz, iki yüz elli. Ha ben diyorum yani hep gariban olmasa ya yaptığı iyiler de var ama nedense
Peki bundan sonra e, yani gidiş...
valla bu bu şeyde düşünmüyorum. Bu şeyde düşünmüyorum.
Peki düşünmüyorsun, AK Partiliyim dedin.
Evet, düşünmüyorum.
Ailenin, akrabalarında C H P'li olduğunu söyledin.
Benim anam babam
Düşünmüyorsun. Muhalefeti nasıl değerlendiriyorsun?
Ha, muhalefet zaten benim gözümde sıfır. Çünkü diyeceğim niye? Önümüzde bir seçim geçirdik. Eğer ben benim bak benim düşüncem bilmem kim ne düşünür. Eğer Kılıçdaroğlu konuşmasaydı, hiç konuşmasaydı C H P kazanacaktı. Konuştukça battı. Çünkü öyle laflar dedi ki yani ben bile düşünüyordum. Çünkü ben diyorum bak bu ülke batsa bile ben yani kendim yaşadım bilirim. Ben diyorum doksan altıda ben sırtımda kendi tertibimi taşıdım çatışmalarda.
Peki Özgür Özel'i nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi ilk, ilk, konuş, ilk konuşmasında adam ilk konu o ya bu millet bak bu millet aç durur ama vatansız durmaz.
Ümit offside mı? Gidişatla ilgili son sözlerini alalım.
Vallahi son sözlerim abi bu işte gariban gidecek gibi geliyor yani.
Teşekkür ederim. Nereye gidecek gariban?
Olan gariban. Nereye gidecek? Ayak altına gidecek. Çünkü habire vergi garibanla alınacak hal mi kaldı?
Teşekkür ederim.
Yani onun için diyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Ya ne demek kardeşim?
Gidişatı nasıl görüyorsun amca?
Amcam kötü.
Neden kötü?
Ne olacak oğlum, her şey kötü. Her şey ucuz bir şey yok ya.
Yani hayat pahalılığından şikayetçisin öyle mi?
Ya tabii tabii tabii.
Neden şikayetçisin amca?
Ya ne olacak? Ne yapayım amca?
Ama iki bin yirmi üçte her şey güzel olacaktı.
Ya olacak olacak. Çok yirmi iki senedir olmadı da bundan sonra mı olacak oğlum?
Neden olmadı amca? Ne olacak peki böyle?
Ne olacak ya?
Peki ümidin yokmuş gibi böyle karamsarsın.
E, e, yok. Eme, emekli adam ne olacak yedi bin beş yüz lira? Çalış, geldi her gün zam. Her gün zam. Ne olacak?
Hazine Maliye Bakanı şunu söyledi. E, vergiyi dedi tabana yayacağız artık dedi. Yani fakirden vergi almaya devam edecekler.
Tabii tabii. O muhakkak tabii.
Zenginden almak varken.
Zengini daha çok zengin yapacak. Fakiri daha çok zengin fakirleştirecek.
Teşekkür ederim amca. Sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
Hazine Maliye Bakanı tanıyorsunuz.
Mehmet Bey'i tanıyorum, evet.
Mehmet Bey'i iyi tanıyorsunuz o zaman. E, vergiyi tabana yayacağız dedi. Yeni yılda yani bizi acayip vergiler bekliyor.
Evet.
Mesela bir ekonomist var. Ö T, e, özel tüketim vergisinde de bir artış olacakmış.
Evet.
Özellikle akaryakıta yansıyacakmış bu. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Mehmet Bey'e güveniyoruz tabii.
Ülkemizin refahı için elinden gelen her şeyi yapacağına inanıyorum kendisinin.
Peki bu dört aydan beri gelen zamlar e, kimin zammı abi? Kim yaptı bu zamları? Yani halk, soruyoruz biz vatandaşa, inanılmaz tepkili vatandaş.
Tabii ki.
Geçinemiyor. yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alan, evi kira olan adam adeta böyle yani isyan noktasına gelmiş durumda.
Evet, ben de bir emekliyim. Ben de bir emekliyim. Şimdi e, isyan demeyelim. İsyan çok farklı bir olay.
Noktasına gelmiş.
E, noktasına da gelmişiz demeyelim, tamam mı? Ülken ne diyelim?
Ne diyelim abi? Ne diyelim?
Ülkenin refahı için ne gerekiyorsa onu yapmamız lazım diyelim.
Neden yapılmıyor?
Vatandaş olarak.
Mesela şöyle bir şey söyleyeyim abi.
Buyurun, buyurun.
iki bin yirmi üçte her şey güzel olacaktı.
Evet.
Yani böyle müjdeler veriliyordu halka. Ama iki bin yirmi üç artık son günlerini yaşıyoruz. Yani geri sayım başladı.
Şimdi sadece ülkemiz bazında bakmamak lazım. Dünya gelenine bakmak lazım. Bir biliyorsunuz çok bir koronavirüs süreci geçti. Ben de bir iş insanıyım. Ben de ekonomik sıkıntılar yaşadım, yaşıyorum da. Bunu aşmayacağımızın anlamına gelmez.
Ne zaman aşacağız abi?
Her zaman her şey olabilir.
Siz çok yuvarlak konuşuyorsunuz.
Hayır, yuvarlak değil.
<laughs> Siyasetçiler gibi konuşuyorsunuz.
Siyas siyasetçi değilim.
Belki de siyasetçisiniz.
Ya, İnan ki siyasi hiçbir partiye de mensup değilim. Değilim.
Yani gidişattan memnunsunuz.
Yani ya e, memnun, memnun, siz memnun değil misiniz? Değil diyemezsiniz. Çünkü bizim ülkemiz. Ülkemizin iyi olabilmesi için şimdi ben burada olumsuz bir cümle kullandığım zaman yarın bir dış basında ne diyecek? İşte tamam Türkler bak böyle bile olumsuz. Bir dıştaki bir vatandaşa da hiç kamera uzatırız mı? Bir Almanya, Belçika, Fransa vesaire.
Uzatıyoruz. Uzatıyoruz.
Uzattığınız zaman onlar da kendi ülkeleri için olumsuz konuşacaklar.
Yok, kendi ülkeleri değil yani uzattığımız genelde gurbetçiler o anlamda.
E, gurbetçiler de bizdendir. Gurbetçiler de aynı şey düşünecek. Ben vatansever bir milletim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ee, görüyorsunuz gençler özellikle yurt dışına gidiyorlar.
Evet.
Yani üniversiteyi bitirmiş, alanında iş bulamıyor çocuk.
Evet. Hı hı.
Veya bulsa da iyi para alamadığı için ben üniversiteyi bitirdim yani inşaatta mı çalışacağım diyerek ümidini yitirmiş gibi hem kaçak hem de yasal yollardan gidiyorlar.
Evet.
Bunu nasıl değerlendirebilirsiniz?
Şimdi güzel abi. Ee, okudum, üniversiteyi bitirdim. İlla bir işe gireceğim diye bir şey yok. Kafam, yapım düzeldikten sonra da bir eğitim değil mi? Kötü bir vatandaş veya kötü bir birey olmaktansa tamam mı? Akıllı, dürüst bir birey olmakta da fayda var.
Peki bu adam ot mu yiyecek abi? Ne yiyecek? Ne yapacak?
A
Aç ayı oynamıyor hocam.
Ne yapacak yani bu adam?
Şimdi güzel abim.
Tamam da.
Tamam mı? Şimdi
Aç ayı oynamıyor.
Ev, eyvallah, eğitim çok güzel bir şey
en
Ay sonunu kara kara
ama
bakın ben en başta şu, <laughs> en başta şunu söyledim.
düşünüyorsa bir vatandaş kusura bakmayın.
Ben hiçbir siyasi partiye mensup değilim.
Bu, bu siyasi,
olmayabilirsiniz.
Tamam mı?
zaten siyasi durum değil ki, bu gidişatla ilgili.
Ben sadece ülkemi seven bir vatandaşım. Ülkemi seven bir vatandaşım. Bugün AK Parti'de olabilir, C H P'de olabilir, H D P'de olabilir, M H P'de olabilir, İYİ Parti'de olabilir.
Benim ülkem için kim faydalıysa benim başımızın üstünde yeri var. Ama ben bir vatandaş olarak elimden gelen her şeyi yapacağım. Ülkem için, evlatlarım için. Ben de üniversitede okudum, çocuğum var. yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum. Memnun muyum? Değilimdir.
Abi.
Baba hayatımız bitmiş ya, ne soracak?
Bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Açız.
Gel bir dakika, gel, gel.
Açız aç, ekmek yok.
Müjde vereyim size. Mehmet Şimşek şunu söyledi. Mehmet Şimşek'i tanıyorsunuz değil mi abi?
Tanıyorum.
Hazine ve Maliye Bakanı.
Evet.
Vergileri tabana yayacağız dedi. Ne demek bu biliyor musun abi?
Bilmiyorum.
Yani asgari ücretli de herkes böyle e, Ocak ayından sonra vergilerle boğulacak anlamına geliyor.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Ee, iki bin sekizden önce e, emekli maaşları gayet iyiydi. Ama iki bin sekizdeki çıkarttığı S S K reformuyla emekliyi böyle şu anda yani emekli maaşları perişan oldu. iki bin sekiz S S K reformu e, emekli maaşlarını en dibe indirdi.
Evet.
iki bin sekizden önce e, asgari ücretin altında emekli maaşı yoktu Türkiye'de. Ama iki bin sekizdeki getirdiği S S K reformu mahvetti ortalığı. Şu anda asgari ücret e, yedi buçuk liraya en düşüğü, e, pardon emekli maaşı e, yedi buçuk liraya en düşüğü, e, emekli ma şey asgari ücret on bir, on bir dört yüz.
Yok, asgari ücret, emekli maaşı. on bir dört yüz.
Eğer iki bin sekiz S S K reformu olmasaydı şu anda en düşük e, emekli maaşı on dört on beş civarlarında olacaktı. Ben yeni emekli oldum. beş altı aylık emekliyim. yedi buçuk lira emekli maaşı alıyorum.
Ayrıca çalışıyor musun?
Dün işi bıraktım. Bugün iş arıyorum. Üniversite okuyan çocuk var. Çalışmak zorundayım.
Ev kira mı?
Ev kira.
İşi niye bıraktın abi?
Ev kira.
Ev kira.
Kriz var. Ülkede kriz var. Ee, çıkartıldım.
Ha, işi bırakmadın. İşten atıldın yani.
Çıkartıldım. Evet çıkartıldım. Ee,
Çünkü ki, bıraktım deyince sanki
Abi gidi, gidi, gidi şey sorayım, gidişatı nasıl görüyorsun abi?
yok e, çıkartıldım. Bu gidişat iyi değil. Bu gidişat, bu gidişat ben de merakla bekliyorum.
Nereye gidiyor bu gidişat peki?
Çünkü niye merakla bekliyorum? <laughs> Merak ediyorum.
Nereye toslayacağız biz diye mi?
Ee, şu anda kimse banka kredisi kullanamıyor. Daire alamıyor. Arsa alamıyor. Ev alamıyor. Yani bu millet çoğalıyor. Milletin çoluğu çocuğu çoğalıyor. Herkes düğün yapacak, dernek yapacak. Kiralık ev bulamıyor. Daire alamıyor. Yani
Ama iki bin yirmi üçte biliyorsun abi her şey güzel olacaktı. iki bin yirmi üç bitiyor.
abi her şey daha da kötüye gidiyor. Bana göre her şey daha da kötüye gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin. Bilmiyorum.
Oy verdiniz mi abi?
Oy çok zamandan beri vermiyordum. Son dönemde verdim, pişman oldum. Mart'ta vermeyeceğim.
Peki Mart'ta kime oy vermeyi düşünüyorsun veya oy verecek misin? Yani muhalefette de bir ışık görüyor musun mesela?
Bir ışık görmüyorum ama e, iktidar Başkanına oy vermeyeceğim. Ee, ama vereceğiz artık. Herhangi bir muhalefet şeyine, liderine artık böyle bir...
Denize düştüm yılana mı sarılacağım diyorsun?
Aynen öyle, aynen öyle. Ya bu gidişat iyi değil. Bu ne olacak böyle bilmiyorum. Yani hele de dar, tam zengin için bir şey yok ama dar gelirli için hakikaten var ya, ben halkın şu an gidişatını hiç iyi görmüyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ben öyle tahmin ediyorum ki çok yakın zamanda e, şehirlerden köylere çok büyük göçler başlayacak. O e, on beş sene önceydi yani memleketle İstanbul, Bursa, göçük öper toparla git bir işe git çalış, ev kirala, bitti artık o iş. Hatta şimdi, aynen öyle artık yani şey, vallahi <laughs> ben de merak ediyorum.
Köyümüze dönelim. Köyü olmayanlar nereye dönecek? Teşekkür ederim.
Vallahi.
Merhabalar amca.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ee, Mehmet Şimşek'i tanıyorsunuz, Hazine Maliye Bakanı'nı.
Evet.
Ee, vergiyi tabana yayacağız dedi. Yani işçiden, emekliden vergi almaya devam edecekler zenginler varken.
Evet.
Dolayısıyla e, yeni yılda bizi e, müjdeli vergiler bekliyor. Neler söylemek istersiniz bir vatandaş olarak?
Ben bir şey söylemeyeceğim.
E, gidişatı nasıl görüyorsun abi?
Ya ben söylemek istemiyorum çünkü ben hepsinden nefret ediyorum siyasilerden.
Siz yani ülkenin günü, gündemini değerlendirin. Mesela işte biliyorsunuz dört beş aydan beri acayip zamlar var.
Kapitalist sistem neyi gerektiriyorsa onu yapıyorlar. A partisi, B partisi hangisi gelirse gelsin fark etmez.
Ne olacak peki abi? Siz de bu ülkenin yurttaşısınız.
Ta- tamam ne, ne olacak? Kapitalist sistem gereği insanlar alttaki daima ezilecek, üstteki de kalbur üstünde daima kayma, memleketin kaymağını yiyecekler bu.
Peki yani bu bunun düzelmesi için ne yapılması lazım? Bu ülkede yaşayanlar nasıl bir adım atması lazım?
Fazla, fazla, fazla üzerime gelme. Ben ben sosyalistim. O, o
Teşekkür ederim.